Evet arkadaşlar, bu videoyu sırf e, video çıkarmak kolay diyen arkadaşlar için attım. Arkadaşlar izleyin, görün videoyu nasıl zorluklarla çıkartmaya çalıştığımı. Sizleri seviyorum. Bay bay. Evet, burada da indim. Harita yüklenmedi. Gördüğünüz gibi de oyun kastı. Yani iPhone yedide böyle şeyler oluyorsa ne bileyim yani. Gördünüz. Buraya hem adam atlamadı hem harita yüklenmedi. Ee, burada da bir tane bota sıkayım derken <laughs> kolsuz oldum. Sonra önden üç kişi geldi ve adamları sıkarken kör oldum.
Created with free version for non-commercial use.
Adamlar beni baydı, bitirdi. Bazen de böyle şerefsizler çıkıyor tabi.
Watch out!
Ee, burada da şimdi plazaya atlıyorum ve harita inmiyor. Ben de geç atladığım için, yani videoyu açmaya çalıştığım için geç atladım. Burada harita inmiyor falan. Sinir oldum, silah alamadım. Sonra adama öldüm. Videoda görüşürüz demeyi unutmuşum. Sizleri seviyorum. Videomuz bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.